Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Hot Wheels hazinemi tırı dolduracağız. Şimdi fena arabaları yukarı koyacağız. Fena arabaları yukarı koyacağız şimdi. Batman arabası gibi görünüyor. Batman arabası. Bu. Bu da Lamborghini. Bu da altın Lamborghini. Kerem buna bayılıyor. Şimdi dördüncü sıradaki. Şimdi beşinci 5 olan sıradaki uzay arabası. Şimdi bu da Batman arabası. Bu da Lamborghini. Bu da turuncu bir araba. Markasını bilmiyorum. Daha öğrenmedim. Şöyle koyayım. Bu da turuncu Lamborghini. Arkadaşlar şimdi kahraman arabaları dizeceğiz. Şimdi seçiyorum hatta. Bu da Kaptan Amerika arabası. Şimdi Batman arabası.
Seçiyorum. Seçiyorum, seçiyorum. Hazır mısınız? Tabii ki
Tabii ki silah arabası.
Şimdi seçiyorum. Seçiyorum, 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 seçtim. Bu kadar. Seçtim ve bunun adını bilmiyorum. Bu da örümcek adam arabası, örümcek arabası. Seçiyorum. Buradan seçiyorum. Timsah araba. Koyuyorum. Şimdi bir alt kata seçebiliriz. Tabii. Şimdi bir alt kata geçebiliriz arkadaşlar. Tabii ki böyle bir arabam var. Üste kalkabiliyor ama hiç kimse böyle bilemez araba olduğunu. Böyle bile böyle bilemez. Koyuyoruz şimdi. Joker arabası var. Kahraman katına koyalım onu. Böyle. Şimdi arkadaşlar yapıyorum alt katı. Bu da bir fena arabamış. Koyayım. Şimdi hazırlıyorum. Hazırladım. Ve bunun adı kornet. Kornet bu. Ateş kornet. Ateşli sticker'ı var. Koydum. Bu aslan araba gibi bir şeydi. Hangi hayvan bilmiyorum. Şimdi seçiyorum, seçiyorum. Bu galiba bir şey. Bunu buraya koyayım. Bu da galiba. Bunu da buraya koyayım. Şimdi sıradaki renk değiştiren araba.
Şimdiki tabii ki ikizler gelecek birazdan ve ikizler. Pum pum pum. Şimdi bir aşağı kata geçtik arkadaşlar. Formula 1. Turuncu Formula 1. Şimdiki klasik Formula 1. Kırmızı. Şimdiki bir kamyonet. Ateşli bir kamyonet. Şimdiki bir kamyonet. Bunlar ikiz gibi. Şimdi en hızlı Porsche'm. Bu benim. En hızlı Porsche. Bu da uzun bir araba. Çok güzel. Ben bunu her zaman çok beğeniyorum. Şimdiki böyle bir araba. Şimdiki bir tane tır, kamyonet gibi ama. Şimdiki bir alt kata geçtik. Araba ama sığmıyor. Şöyle sığdı, evet. Sığdı. Şimdiki gri bir Porsche. Öyle onu koyalım. Hop. Oraya sığmadı. Bir aşağı kata geçiyoruz. Bum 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 bum.
Açıldı ve şimdi onu koyuyoruz oraya. Ve de tabii ki bu. Oh yeah. Şimdiki pum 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 pum. Şimdiki aynı yer. Şimdi bunu koyacağım. Çok güzel bir araba. Çok değişik. Şimdiki seçiyorum. Seçtim. Böyle bir sarı araba. Şimdiki tabii ki de Formula 1. Böyle bir arabayız. Lamborghini arabayız. Şimdiki seçiyorum. Seçiyorum. Buluyorum ve buluyorum. Buluyorum. Buluyorum ve buldum. Şimdiki bunun altındakini koyacağım arkadaşlar. Şimdi bu arabayı koyacağız. Formula 1 gibi. Ve koydum. Şimdiki tabii ki Porsche. Pum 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 pum.
Pum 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 pum.
Arkadaşlar, Hot Wheels oyunumuzu bitirdik. Şimdi like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın.